İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere EBOB EKOK'la ilgili karma örnekler çözeceğim. 20'nin pozitif bölenleri aşağıdakilerden hangisinde doğru ve tam olarak verilmiştir? 20'nin pozitif bölenleri 1'e 20, 2'ye 10, 3'e bölünmez, 4'e 5, 5'e bölünür. Evet, 5 olduğu için zaten burada kalırız. Büyükten küçüğe doğru yazarsam 1, 2, 4, 5, 10, 20, C şıkkı. Verilen şekilde ortadaki kutudaki sayı iki ucundaki kutulardaki sayıların çarpımına eşittir. Karşılıklı iki uçtaki sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Diyelim ki şurası 1 ise burası 64 o zaman. 2 ise 32. 3'e bölünmez, 4 ise 16. 5'e bölünmez, 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez, 8'e 8 mi? Evet. O zaman 1 artı 64 65 olabilir. 2 artı 32 34 olabilir. 4 artı 16 20 olabilir. Şıklarda yok. 8 artı 8 16 olabilir. Ama 22 olamaz. 65 olabilir. Evet, yanlış yapmış. Necla öğretmen Yaren'den 6'nın katlarını, Aleyna'dan da 8'in katlarını saymasını istemiştir. Buna göre aşağıdaki Yaren'in söylediği sayılardan hangisini Aleyna da söylemiştir? Yani ortak katlarından bahsediyor. 6 ve 8'in katı olacak. 6 ve 8'in en küçük katını bulmak için ne yapıyorsunuz? Algoritmasını alıyorsunuz. 2'ye böldünüz 3, 4. 2'ye böldünüz bölünmedi, bölündü. 2'ye böldünüz bölündü, bölünmedi. 3'e böldünüz bölündü. Tamamının çarpımı katlarının en küçüğünü verir. Yani 24. Şimdi 24 ve katlarını Yaren söyledikten sonra Aleyna da söylemiştir. 24'ün katı değil, değil, değil. 96 cevap. 2A ve 3B iki basamaklı sayılardır diyor. 2A ve 3B aralarında asaldır. 2 ve A aralarında asaldır. O zaman ilk önce şunu yapalım. 2 ve A aralarında asalsa A ne olabilir? 1 olabilir. 3 olabilir. Yani çift olmayacak. 5 olabilir, 7 olabilir ve 9 olabilir. 3 ve B aralarında asaldır. O zaman B ne olabilir? Yine 1 ile bütün sayılar aralarında asaldır. 2 olabilir. 3 olamaz ve 3'ün katları da olamaz. Yani 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olamadı, 7 olabilir, 8 olabilir. Bunu da yaptık. 2A ve 3B asal değildir diyor. O zaman asal değilse asal olma ihtimallerini ortadan kaldıracağız. 21 asal mıdır? Değil, olur. 23 asal mıdır? Evet, bunu kaldırdık. 25 asal değil, 27 asal değil, 29 asal kaldırdık. 31 asal mı? Evet, kaldırdık. 32 asal değil, 34 asal değil, 35 asal değil, 37 asal kaldırdık. 38 olabilir.
Ve baştakine de bakalım. Diyor ki 2A ve 3B aralarında asaldır. Diyelim ki A1 oldu. Yani 2A 21 oldu. 21 kime bölünebiliyor? 3 ve 7'ye mi? O zaman 32, 34, 35 ve 38'den 3'e bölünen varsa kaldıracağız veya 7'ye bölünen var mı? 7'ye bölünen var. 21 ile 35 aralarında asal olmaz. Başka var mı? 32, 34, 38 var. Yani A 21 olurken A 1 olurken B 2 olabilir, 4 olabilir, 8 olabilir. Bu bir durum. 3 tane buradan aldı. Şimdi A 5 olursa yani 25. 25'in tek asal çarpanı var, o da 5. Demek ki karşı tarafta 5 olmayacak, onun haricindeki olur. Yani 32 olur, 34 olur, 38 olur. 3 tane de buradan aldı mı? Evet. Bir de A7 iken bu da sadece 3'e mi bölünüyor? O zaman karşı tarafta 3'ün katı olmayanları alacağız. Zaten 3'ün katı hiç yok. 32'de, 34'te, 35'te, 38'de 3'ün katı değil. 4 tane de buradan aldık. 4, 3, 3. Toplam 10 tane yazılabilir. Güzel bir soru. Dikkatinizi çeksin bu soru. Diyor ki boyutları 42 metre ve 75 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçe eş karesel bölgelere ayrıldığında oluşan bölgelerin bir kenarı en fazla kaç metre olabilir? Yani şunu söylüyor arkadaşlar. Bu bir dikdörtgen şeklindeki bahçe olsun. Ben bu bahçeyi karelere ayıracağım. Diyelim ki şöyle ayırdım. Böyle. Pek de ayıramadık. Birazcık daha düzgün olsa daha güzel olacak ama bununla idare edelim. Tabii bunu kafadan ayırıyoruz. Şu soruyla alakası değil. Şimdi diyor ki bu alışan karelerden birinin kenarı en fazla kaçtır? Şimdi şu kenar buranın, yani şu kısa kenarın bir böleni midir? Evet. Uzun kenarın bir böleni midir? Evet. O zaman hem bu kenarın hem bu kenarın ortak böleni olacak. Yani 70 ve 42'nin ortak böleni mi olacak? Ve en fazla en büyük olacak. O zaman 42 ve 70'in en büyük ortak bölenini istiyor. O zaman tahtadakini silelim. Şimdi yapalım. 42 ve 70'in en büyük ortak böleni. 2'ye böldüm, böldü, böldü. O zaman bunu alıyoruz. 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüm, böldü, bölünmedi. 5'e böldüm, böldü, bölünmedi. 7'ye böldüm, her ikisini de böldü. Demek ki 2 ve 7'yi alıyoruz. 2 kere 7 kaç oldu? 14. Yani bu karesel bölgenin bir kenarı en fazla 14 metre olabilir.
150 cevizi olan Deniz'in en az kaç cevizi daha olursa cevizlerin 6 ve 7'şerli gruplara ayrılabilir. Yani 6 ve 7'nin katı olabilir diyor burada. 6'şerli gruplara ayırabiliyorsa demek ki cevizleri 6'nın katıymış. 7'şerli gruplara ayırabiliyorsa demek ki cevizi 7'nin katıymış. Hemen algoritmasını alıyoruz. Hemen içinizden şunu dediğinizi duyar gibiyim. Hocam boşuna neden algoritma alıyorsunuz? Ardışık iki sayı aralarında asaldır ve aralarında asal olan iki sayının ekoku bu iki sayının çarpımıdır. Evet, sizi tebrik ediyorum. Demek ki bu cevizlerin sayısı 42 veya 42'nin katları mı olmalı? 42'nin bir diğer katı ne? 84. Yetişemedik. 150'den fazla olacak çünkü ekliyoruz. 42 daha ekle. 126 yine olmadı. 42 daha ekle. 168 oldu mu? Evet, 150'ye kaç eklersem 168 olur? 18 olur. Tebrik ediyorum. Ekin kalemlerini 3, 4 ve 5'li gruplara ayırdığında hiç kalem artmıyor. Demek ki bu kalemler 3'ün, 4'ün ve 5'in katı mı? Evet. Ekin'in 200 ile 250 civarında kalem olduğuna göre demek ki 3, 4, 5'in katı olacak ve 200 ile 200, 350 arasında olacak. Şimdi bakarsanız 3, 4 ve 5 bu üçü de kendi aralarında asal mıdır? O zaman hepsinin çarpımı direkt bize neye verecek? Ekokunu mu? Evet, 60'ın 200 ile 250 arasındaki katını söyleyin bana. Evet, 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 doğru. 240. Çok güzel. Devam ediyoruz. 205, 163 ve 135 sayıları en büyük hangi sayıya bölünürse sırasıyla 5, 3 ve 7 kalanlarını verir. Farklı bir soru. Sırasıyla dediğine göre 5 kalanını veren sayı ne? 205. Kalan dediğimiz fazlalık değil mi arkadaşlar? O zaman 205 5 kalanını veriyorsa demek ki 200 bu sayıya tam bölünebiliyor. Diğeri 3 kalanını veriyor. O zaman 163 3 kalanını çıkart. 160 bu sayıya tam bölünebiliyor. Diğeri 7. Demek ki 135'ten 7 çıkartırsam 128 bu sayıya tam bölünebiliyor. O zaman bu sayı şu üçünün de ortak böleni mi? Bir de en büyük dediğine göre en büyük ortak bölenini istiyor. Hemen bulalım. 200, 160 ve 128 aldık. 2'ye böldüm. Böldü, böldü, bunu da böldü. Bunu o zaman bir yıldızla şereflendirelim. 2'ye böldük. Böldü, böldü, bunu da böldü. O zaman bunu da 2'ye böldük, böldü, böldü, bunu da böldü. Evet. 2'ye bölsem sadece bu bölünür. Bu bölünür, bu bölünmez. 25'in tek böleni nedir? 5'tir. Başka bir asal böleni yoktur. O zaman diğerlerine bakıyorum. 20 ve 16 5'e bölünebiliyor mu? 16 5'e bölünemediği için arkadaşlar buradan sonrasında ortak hiçbir bölen yoktur deyip bırakabilirsiniz. Zaman kaybetmeyelim. O zaman en fazla kaç olur? 8 olur. Cevap Adana.
Yukarıda verilen arızalı A ve B muslukları sırasıyla 9 ve 15 saniyede bir su damlatmaktadır. Muslukları aynı anda su damlattıkları andan itibaren ilk yarım saat içinde birlikte kaç kez su damlatırlar? Aynı anda su damlattıkları andan itibaren, demek ki bu da sayılıyor. İlk yarım saat içinde birlikte kaç kez su damlatırlar? Yarım saat dediğimiz ne? 30 dakika. 30 dakikanın içinde kaç saniye var? 30 çarpı 60, 1800 saniye mi? 9 ve 15 saniyede bir birlikte mi damlatıyorlar? Evet. O zaman 9 ve 15'in en küçük katını mı alacağız? O zaman 9 ve 15'in en küçük katını alıyorum. 3'e böldüm 3, 5. Her ikisini böldüğü için aldık. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. En küçük katı kaçmış? 45 mi? Demek ki 45 saniyede bir birlikte damlatıyor. 1800 saniyenin içinde kaç tane 45 saniye var? Onu bulacağız o zaman. 1800 bölü 45. 4 defa 45, 180, 0, 0, 0. Yukarıdaki 0 buradan buraya mı geçti? 40 defa mı birlikte su damlatıyorlar? Anlatabildim mi? Yani teşekkür ederiz. Üçgen şeklindeki bahçenin etrafına köşelere de dikilmek üzere eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Kenar uzunlukları 24, 36 ve 48 olduğuna göre en az kaç ağaç dikilecektir? Şimdi eşit aralıklarla diyor. O zaman bu eşit aralık diyelim ki şu kenar olsun 48. 48'e bölünecek. Bu eşit aralık 24'e bölünecek. Bu eşit aralık 36'ya bölünecek. Yani hem 48 hem 36 hem 24'e mi bölünmesi gerekiyor? Evet, sildik bunu. Hem 48 hem 24 hem de 36'ya bölünebilecek sayı demek ki 24'ün, 36'nın ve 48'in ortak böleni mi demek? Ağaç sayısının az olması için ağaçlar arasındaki mesafenin en çok mu olması lazım? Yani 24, 36 ve 48'in en büyük bölenini istiyor bizden. Bölelim. Bakalım. 2'ye böldük. Böldü, böldü, böldü. Aldık bunu. 2'ye böldük, böldü, böldü, böldü. Aldık bunu. 2'ye böldük, böldü, bölmedi, böldü. 2'ye böldük, böldü, bölmedi, bölmedi. 3'e böldük, böldü, böldü, böldü. 3'ünü de böldü. 3'e böldük, böldü. O zaman ağaçlar arasındaki mesafe en fazla 2 çarpı 2 çarpı 3, en fazla 12 metre mi olacak? Ağaçlar arasındaki Mesafe. En fazla 12 metre olur. Peki ben köşelere de gelmek şartıyla dediği için şu yolu, üçgeni düz bir yol haline getireyim. Düz bir yol haline getirirsem ne olur? Yani çevresi 24, 48 ve 36'yı topla 108 mi olur? 108'i 12 metre aralıklarla kaç tane ağaçla döşeyebilirim? 9 tane ağaçla döşeyebiliriz. Evet. Şekildeki pistte 3 koşucu 12, 15 ve 20 dakikada bir turlamaktadırlar. Üçlü aynı anda aynı noktadan koşmaya başladıktan en az kaç saat sonra tekrar yan yana gelirler? Yani 12'nin, 15'in ve 20'nin en küçük ortak katını istiyor. Çünkü 12 dakikada bir geliyor, 15 dakikada bir geliyor, diğeri 20 dakikada bir geliyor. Üçü tekrar aynı anda ne zaman gelir? Ortak katların en küçüğü. Bakıyoruz. 2'ye böldüm, bölündü, bölünmedi, bölündü. 2'ye böldüm, bölündü, bölünmedi, bölündü. 3'e böldüm, bölündü, bölündü, bölünmedi. 5'e böldüm, bölündü, bölündü. Kaç oldu? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12 çarpı 3 60 mı? 60 dakika sonra tekrar yan yana gelirler mi? Evet, 60 dakika dediğimiz ne? 1 saat. Bir traktörün dururken tekerlerinin yere değdikleri yerler işaretleniyor. Ön tekerleğin çevresi 180 cm ve arka tekerleğinin çevresi 450 santimetredir. Yazalım unutmamak için 450 ve 180 santim. Traktör hareket edip işaretli yerler tekrar aynı anda yere değdiklerinde küçük tekerler kaç tur atmış olur? Tekrar aynı anda yere değmeleri için ne olması lazım? Bir tur attı 450, diğeri bir tur attı 180, bir daha 180, bir daha 450. O zaman 450 ve 180'in katları mı olması lazım? 450 ve 180'in katlarına bakıyorum. Arkadaşlar sonu 0 olan sayılar varsa direkt 10'a bölün. Hocam 10 asal değil. Doğru, asal değil ama bize artık ne lazım? Ekok lazım olduğu için sağdakilerin hepsini çarpıyoruz. Gerçi EBOB lazımsa da bunu kullanabilirsiniz. 45'e kaç? 18. Sonra hocam o zaman burada da ben direkt 9'a bölerim. Evet, bölebilirsiniz. 9'a böl 2'ye 5. 2 ile 5 de aralarında asal olduğu için bir 2'ye bölersin, bir 5'e bölersin. Yani bunun ekoku ne oldu? 90, 180, 900 oldu. 900. Demek ki 900 santimetre sonra tekrar noktalar aynı anda yere değiyor. 900 metre sonra 180, yani küçük olan tekerlek 900 bölü 180 kaç tur atmış olur? 5 tur atmış olur.
Evet. Bunlar pratikliklerdir arkadaşlar. Aklınızda tutun. Yani sürekli 2'ye, 3'e, 5'e bölmek diye bir kuralımız yok bizim. Devam ediyorum. Sude'nin dedesi A ilacından 8 saatte, B ilacından ise 12 saatte bir tablet almaktadır. 8 saatte ve 12 saatte bir. İki ilaçtan aynı anda almaya başlayan dede A ilacı bittiğinde A ve B ilacını kaç kez birlikte almış olur? Bir bakalım bir. 8 ve 12'nin ortak katlarının en küçüğü. Hemen deminki söylediğinizi duyar gibiyim. O zaman hocam 4'e bölelim. Her ikisi de 4'e bölünüyor. Evet, bu EBOB. 2'ye böldüm, bölündü, bölünmedi, bölündü. 24 mü? Yani 24 saatte bir ortak ilaçlar alınıyor değil mi? İlaçlar ortak alınıyor. O zaman ne diyor? İki ilaçtan aynı anda almaya başlayan dede A ilacı bittiğinde. A ilacının bitmesi için 42 çarpı 8 saatin mi geçmesi lazım? Yani 6, şimdi 336'yı 24'e bölüyorum. Bir kere var 24, kalan 6, 9, 96'da 4 defa var. 96 kalan 0. Evet. Demek ki iki ilaçtan aynı anda almaya başlayan dede A ilacı bittiğinde A ve B ilacını kaç kez birlikte almış olur? Cevap nedir? 14'tür. Cevap Ceyhan. 45 kilogram, 54 kilogram ve 72 kilogram ağırlığındaki 3 cins pirinç birbirine karıştırılmadan eşit büyüklükte poşetlere konacaktır. Bu iş için en az kaç poşet gerekir? O zaman eşit aralıklarla, çok özür dilerim, eşit büyüklükte poşetlere konacağı için 45'in, 54'ün ve 72'nin bölenlerinin en büyüğünü mü alacağız? Ortak bölenlerin en büyüğü. Hocam 45'te, 54'te, 72'de 9'a bölünebiliyor. O zaman bölelim. Aa, bu yöntem bence güzelmiş hocam diyenlerinizi duyar gibiyim. Ama aman bunlar ortak en büyük kaça bölünebilir deyip düşünüp zaman kaybetmeyin. 2'den başlayın. Bu da benim size önerimdir. 5, 6 ve 8. Şimdi 5, 6 ve 8'in artık ortak bir böleni var mı? Yok. O yüzden 45, 54 ve 72'nin en büyük ortak böleni ne? 9. Yani bu pirinçlerin konacağı poşetler en fazla 9 kilogram mı alabiliyor? Hocam biz niye en fazlasını bulduk? Burada en az diyor.
Poşet sayısının en az olması için poşetin içine konan pirincin en çok olması gerekir arkadaşlar. O yüzden 9 kilogramlık poşetlere koyarsam 45'i 9'a böl 5 poşet bunun için gerekli. 54'ü 9'a böl 6 pirinç bunun için gerekli. 72 9'a böl 8 poşet bunun için gerekli. Topla kaç poşet gerekli oldu? En az 19 poşet gerekli oldu. Devam ediyoruz. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metredir? Şimdi böyle yapalım biz arkadaşlar. Şimdi 55 ve 13'ü bölen en büyük sayı kaç? 11. Yazdım. O zaman buraya kaç kaldı? 3. Buraya kaç kaldı? 5 mi kaldı? Evet. 35 ve 28'i bölen en büyük sayı kaç? 7. O zaman buraya 4 kaldı. Buraya kaç kaldı? 5 mi kaldı? Evet. Şimdi her birinin kenar uzunlukları birer tam sayı, doğal sayı yani. O zaman 30'un çarpanları ne? 1'e 30 olabilir, 2'ye 15 olabilir, 3'e 10 olabilir. 3'e 10'u burada sağlayabiliyor muyuz? Evet. En küçük olmasını istiyoruz ya en az. O zaman şurasını 3 diyorum. Şu uzunluk 10 oluyor. 10 ise 3 var, 5 var. 8 buraya kaldı mı 2? 5 var, 4 var, 9 buraya kaldı mı 1? Evet. O zaman bu alan kaç oldu? 22. Bu alan kaç oldu? 7. Toplamı kaç oldu? 29 oldu. 2 saatten biri her 2 saatte bir 15 dakika, diğeri her 3 saatte bir 20 dakika geri kalmaktadır. Aynı anda saat başı olarak kurulan bu saatler en az kaç gün sonra tekrar aynı anda saat başı dururlar? Yani saat başı olması için o zaman geri kalma sürelerinde saat olması gerekiyor. Şimdi 15 dakikanın kaç katı bir saat olur? 4 katı. Bunu 4 ile çarparsam bunu da 4 ile çarpacağım. 4 ile çarparsam 8 saat mi? Demek ki 8 saat sonra bu 1 saat geri mi kalıyor? Evet. Bunun 1 saat geri kalması için kaçla çarpmam lazım? 3 ile. O zaman bunu da 3 ile çarpacağız. O zaman 9 saatte bu da 1 saat geri mi kaldı? Evet. Yani 1 saat geri kalması için bunun 8 saat, ikinci saatinde 9 saat mi geçmesi lazım? O zaman her ikisinin ortak Aynı anda saat başı olabilmesi için 8'in ve 9'un ortak katını mı almamız lazım? 8 ve 9'un ekoku. Aralarında asal olduğu için yazmamıza gerek yok. Direkt 8 çarpı 9 72. 72 saat sonra ne olacak 72 saat sonra? Tekrar aynı anda saat başı dururlar mı? Evet. Ama bize gün olarak soruyor. O zaman 72 saati bir günde bulunacak 24 saate bölersem kaç gün olur? 3 gün olur. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Hasan amca boyutları 18 metre ve 24 metre olan dikdörtgensel bölge şeklindeki bahçesinin etrafına eşit aralıklarla direk dikip 3 sıra tel çekecektir. 3 sıra. Direklerin tanesi 5 TL. Telin metresi 75 kuruş olduğuna göre bu iş için kaç liralık masraf yapar? Şimdi 18 ve 24'ün en büyük ortak bölenini alalım. 18 ve 24'ün en büyük ortak bölenini alalım. Kaça böldük? İşte biz 2'den başlayalım hadi. Çok kısadan da gitmeyelim. Aklınıza gelirse gidin ama önerim o. Bölünmedi, bölündü. 2'ye böldüm. Bölündü, bölünmedi. 3'e böldüm, bölündü, bölündü. O zaman bunu da aldık. 3'e böldüm 1. Demek ki kaçmış? 2 kere 3, 6. Yani 6 metrede bir direk mi dikilecek? Tamam, o zaman çevresini bulalım. 18 artı 24, 42. 24 artı 18, 42. Çevre 84 mü? 84'ü ben 6'ya bölersem kaç tane direk gerekiyormuş? 14 tane direk mi gerekiyor? Ve her direk için kaç lira harcadık? 5. O zaman diyoruz ki direk parası olarak direk için 14 direk var. Her birine 5 TL verdik. 70 TL direk parası mı verdik? Telin metresi etrafına tel sereceği için arkadaşlar çevresinin 3 katı kadar tel gidecek. Çünkü 3 sıra tel çekilecek. Çevresi kaçtı? 84 çarpı 3 sıra çarpı 75 kuruş. 75 kuruş ne demek? 75 bölü 100 TL mi? Çünkü TL cinsine çevirmemiz lazım. Bakalım şimdi 84'ü 4'e böl 21. 4'e böl 25. 25'e böl 3. 25'e böl 1 gitti. 3 kere 3 9. 9 çarpı 21 189 mu? 189 TL'de ne için verdik? Tel için verdik. O zaman toplam ne kadar veriyoruz? 189 artı 70 o da eşittir 259. Cevap Bursa. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.